Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir projemi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz evcil hayvanlar insanlardaki negatif enerjiyi emiyorlar. Bu, bu, e, bu emdikleri negatif enerjiyi nasıl faydalı bir hale getirebiliriz onun üzerinde düşündüm ve e, bu projeyi geliştirdim. Projenin sonuçları da oldukça başarılı. Biraz sonra siz de göreceksiniz. Proje için gerekli olan aletler aslında çok basit. Şöyle bir çoklu priz gerekiyor. Onun haricindekiler size e, olayın gerçekliğini göstermek amacıyla konmuş masanın üzerine. İşte şu anda görüyorsunuz burada bir çaydanlık var. E, bir tane elektrik süpürgesi, bir de telefona bağlı şarj cihazı. Şimdi arkadaşlar e, buna benzer bir takım videolar var biliyorsunuz piyasada bedava elektrik üretme üzerine ama bir takım sahtekarlıkları da var. E, bu e, çoklu prizin altında bir takım işte kablolar vesaire, masayı deliyorlar. Ona benzer bir takım hileler var. Burada hile yok gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Şimdi çoklu prizin fişini buradaki prize takıyoruz kendi üzerine. Bakın anahtarı bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Bu çaydanlığın fişini takıyorum. Şöyle takayım. Görüyorsunuz. Elektrik süpürgesinin fişini takıyorum. Görüyorsunuz. Ve telefonun şarj cihazını çoklu prizin üstüne takıyorum. Bakın yine görüyorsunuz. Herhangi bir elektrik söz konusu değil. Şimdi kedimizi alıyoruz. Alayım lütfen. Arkadaşlar bu limon. Gördüğünüz gibi biraz huysuzluk yaptık şu anda. Eyvah eyvah. Negatif enerjiyi alır dedik ama biraz pozitif enerji veriyor. Şimdi kedimizi şu e, çoklu prizin kablosunun arasından geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle buradan geçiriyoruz. Birazcık tutarsak. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın. Lambamız yandı. Bu çalıştı mı? Çalışmış. Şeyi zaten gördünüz. Şarj oluyor telefonumuz. Elektrik süpürgesi çalışıyor mu ona bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar e, şimdi bu sistem kedinin kablonun arasından geçmesinden itibaren orada tetikleniyor ve e, kedinin burada yatmasına, burada durmasına gerek yok. Bundan sonra bunu istediğiniz kadar, yani sistemi iptal edene kadar, e, anahtarı kapatana kadar kullanma imkanınız söz konusu.
Şimdi e, ben bu yöntemle çok büyük miktarda elektrik tasarrufu yaptım evde. E, açıkçası bütün elektrikli cihazları, elektronik ve elektrikli cihazları bu sistem üzerinden kullanabilirim ama ben öyle yapmıyorum. İşte çok elektrik çeken elektrik süpürgesi, çaydanlık, e, ne bileyim e, büyük güç çeken, harcayan, amper harcayan aletleri bunun üzerinde kullanıyorum. Buzdolabım, derin dondurucum bunun üzerinde, çamaşır makinem bunun üzerinde. Sadece elektrik idaresine ayıp olmasın diye de e, lambalarını aydınlatmak için kullandığım elektriği normal saat üzerinden kullanıyorum. E, şimdi biraz önce söyledim, kediyle yaptık, limonla yaptık bu deneyi. Ama her türlü evcil hayvanla olabilir, e, köpekle olabilir, e, kertenkeleyle olabilir. Timsahla yapmayın, kabloları ısırıp zarar verebilir. E, ülke ekonomisine çok büyük katkı sağlayacağımı düşünüyorum bu proje ile. Şimdi bir güzelliği daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde evimizdeki elektrik elli hertz. Bu sistemle ürettiğimiz elektrik altmış hertz. Ve altmış hertzlik elektrik elektronik cihazların, elektrikli ve elektronik cihazların daha uzun süre dayanmasına sebebiyet veriyor. Bir katkı da buradan doğru yapmış oluyoruz. Ben sabrınız için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Görüşmek üzere. İyi günler. Ha pardon. Bundan sonraki projemde, bundan sonraki projemin şeyi de bunun şimdi ne dedik? Evcil hayvanların negatif enerjisini pozitif enerjiye, ne, al, biz üzerine aldığı negatif enerjiyi pozitif enerjiye, kullanılabilir enerjiye dönüşme, dönüştürme konusunda ne yapabiliriz diye bu proje çıktı. Bundan sonraki düşüncem bizden pozitif enerjimizi emen insanların, mesela politikacıların bu emdikleri pozitif enerjiyi yüksek miktarda kullanılabilir enerjiye dönüştürme yolunda bir takım çalışmalarım olacak. Eğer bir, bir politikacı bulabilirsem bu kablonun arasından geçireceğim ve ülkenin enerji ihtiyacını ortadan kaldıracağım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.